Herkese selamlar hocamlar. Young Boys Galatasaray maçının maç sonu videosuyla beraber karşınızdayım. Kanala videolara gösterdiğiniz ilgiler için teşekkür ediyorum. Belli bir kitleye inşallah e, büyüyerek ulaşmaya devam ettirirsek güzel böyle canlı yayınlar yapacağımız, kemik kitleyle kaynaşıp oynaşabileceğimiz maç sonu videoları, içerikleri canlı şekilde yapmayı çok istiyorum. Onu şimdiden belirteyim. Yorumlarda benimle sohbet eden, futbol konuşan, e, şakalaşan, istişare eden arkadaşlara teşekkür ederek başlayayım. E, takımlarımızın çoğunda ve özellikle sene başı zamanlarında Galatasaray'a çokça yapılan bir şey oldu ve Galatasaray Edirne sınırlarından dışarıya çıktığı zaman yine kaç karışlık Avrupa takımı olduğunu gösteren bir maç oldu açıkçası. Önce onu bir söyleyeyim. Ya bu maç facianın eşiği. Bak gerçekten söylüyorum. Adamların e, top, top oynayabilen oyuncu sayısı o Ugrinic dışında topla eyvah diyeceğim adamları yok gibi bir şey. Sadece atletizme, çabukluğa e, yatırım yapmış bir takım ve böyle Kopenhag, Molde gibi, kemik gibi beraber hareket eden bloklar vesaireler de görmedim. Herkes mümkün olduğu kadar önündeki fiziksel mücadeleyi kazanmaya çalışan, e, olabildiğince, olabildiğince birebir e, girilen işte mücadelelerden sağ çıkmaya, yılmamaya çalışan bir takım. Çalım atan oyuncu sayısı düşük. Eee Efendime söyleyeyim, dribling yapan, çok iyi diagonaller atıp oyunu bir anda yönünü değiştiren oyuncu sayısı düşük. Ama fiziksel olarak olması gereken yere gelemeyen oyuncusu yok. Bu bakımdan bir kuble Sparta Prag'a benzettim Young Boys'u izlerken. Bir haftadır falan sosyal medyada sıkça gördüğüm şey şu: Young Boys kötü durumda, İsviçre Ligi'nde şöyle böyle, ne olursa olsun çıktığı maç sayısı senden fazla. Ne olursa olsun Galatasaray'ın, Okan Hoca yönetimindeki Galatasaray'ın sene başlarının hep sancılı geçtiğinin, e, yükleme planlarını Şampiyonlar Ligi'ne kalırsak orada top fit olalım şeklinde yapıldığını e, biliyoruz. Ama ben bu kadar fazla bahaneyi de kabul etmiyorum. Yani bizim o zaman iki yüz iki yüz elli milyon euroluk kadrolar, yıllık sekiz on milyon euro maaş isteyen futbolcular almamıza gerek yok arkadaşlar. Gerçekten gerek yok. Ben anlamıyorum ya. Gerçekten anlamıyorum. Yani çok daha genel konuşacağım. Galatasaray'la alakalı çok daha büyük bir yangınım var açıkçası bu konuda. Çünkü her maç, her Avrupa maçında ben aynı şeyi hissetmekten yoruldum. Yani bakıyorsun adamlar aslında üç kuruşluk adamlar. Karşı takım futbolcularına tek tek baktığın zaman. Yani hangi adamı mesela alsa Galatasaray oynatır? Galatasaray'ın mesela yangın gibi bir ihtiyacı var. O Hacan mıydı neydi? E alıp sol beke koyar mısın mesela? Bariz defolu bir oyuncu. Bariz. Birebir eşleşmelerde güçlü değil, radikal çabuk değil. E, atletizm seviyesi belli bir seviyenin altında olmasa da standart bir bek oyuncusu mesela. Ama üstünlük kuramıyorsun. Üstünlük kuramayan oyuncu senin o adamın muhtemelen kariyeri boyunca kazandığı parayı kazanacak olan e, Hakim Ziyech'ler bilmem kimler.
Yani bireysel performanslara falan geleceğim. Maçı da konuşacağım. Ee, ona gelmeden önce şu abonelik işini falan bakıyorum videonun izlenme sürelerine falan. Abone olmayanlar yüzde seksen izleme süresini yüzde seksen abone olmayanlar vermiş. yüzde yirmisini abone olanlar vermiş. Ya bu azaltalım şu işi ya. Şu işi bir azaltalım arkadaşlar. Bir tane abone olup bir tane beğen tuşuna basacaksın. İki tane tuşa basmaktan bu kadar gocunma işini azaltalım. Bireysel performanslarla bu maçı açıklayacak olursak bence çok büyük bir sorunun e, maalesef üstünü kapatmış oluruz. Bu birincisi. Ligimizin kalitesiyle alakalı ben geçen seneden beri söylüyorum. Yani mesela doksan beşte falan artık Torreira'nın canı çıktı. Çünkü çok büyük alanlarda ne yapacağını bilmeyen bir orta sahada Torreira ile Sara bence yapabilecekleri kadar iş yaptılar. Torreira o kadar fazla hamle yapıp çalım yedi, kötü gözüktü, kötü hallere düşmüş gibi gözüktü ki. Çünkü almak zorunda, başka türlü alamayacağız. O adam o riski almak zorunda. O da neyse ben eksilmeyeyim dese yaldır yaldır gelecek. Young Boys seni kapatacak, atak sürekliliği sağlayacak. Galatasaray arka arkaya üç tane girdi çıktı tekrar kazandı, girdi çıktı tekrar kazandı diyebileceğiniz mesela pozisyonu var mı? Galatasaray top oynayamayan bir takım. Panik şekilde geçiş yapmaya çalışan, topu kaptırıp geri koşan bir takım. Galatasaray'ın oyunu bu. Galatasaray'ın futbolcuları şu an keskin durumda değil. Parlak performans verip formda olan bir oyuncusu yok. Geçen sene Barış Alper'in sezon sonuna doğru yükselttiği vites gibi mesela o sırtını alıp götürüyordu. E, efendime söyleyeyim ondan önceki sezonda Kerem Icardi uyumunun olduğu gibi bir uyumu yok. Mertens yaşı belli, e, oyunda sunabilecekleri belli. Basılamayacak hiçbir ekibe karşı e, topsuz oyunda etkisi yok. Toplu oyunda da maalesef bazen o özellikle orta saha oyuncuların boyu çok uzun, bacak uzanma mesafesi çok uzundu ve devamlılığı da olan bir oyuncu. Top göstermedi Mertens'e. Bir tane sadece Barış'ın arka direğe pas atmaya çalıştığı ilk yarıdaki pozisyonda Icardi'nin göğsüyle indirdiği topu çok güzel sağa doğru açtığı bir pozisyon var. Onun dışında Mertens'in olumlu hamlesi yok. Kornerler dahil kötü. Bak korner ve bir serbest vuruş attı. Bir kornerle bir serbest vuruş. Bir tanesi ceza sahasına varmadı. Attığı serbest vuruşların. E, merkeze yakın bir noktadan sağ içten böyle bir kestiği bir pozisyon vardı. Dikkatli izleyenler hatırlayacaktır. Çıkması kadar doğal bir şey yok. Şimdi Galatasaray'ın Young Boys neyine çalışmış? Galatasaray'ın savunmasının savunma e, atletizm zafiyeti var özellikle Davinson Sanchez yokken. Ki Jelert'le Köhn bu kadar savruk, bu kadar fazla birebir oynamak zorunda kaldıkları bir maça kıyasla oyuncular da yetenekli olmadığı için karşılarındakiler radikal kötü maç oynamadılar. Ama ne oluyor? Adam bek, beki, e, bekin arkasına o uzun boylu santrforlarını getirdiler. O diri kanat oyuncularını getirdiler. Oralara yüksek vurdular ve Galatasaray'ın bir stoperini top sağa vuruluyorsa Nelson'u, sola vuruluyorsa Abdülkerim'i Köhn'ün arkasına ve işte Jelert'in arkasına doğru yanaştırmak zorunda bıraktılar. E Galatasaray merkezi de iki kişiyle oynuyor ve bir anda oraya birer ikişer birer ikişer hücum eden geriden gelen orta saha oyuncuları, İşte forvet oyuncuların deplase olup hareket etmesiyle e, topu dokunabildilerse de ya da Galatasaray kötü yere indirirse koskoca bir yay üstünü değerlendirdiler sızma koşularla. Topu olabildiği kadar geçiş anlarında az dokunan bir ekip Galatasaray'ı çok iyi çözmüşler. Çünkü Galatasaray orada birebir kaliteyle ve döndürmeme üzerine baskıyla kontrol yapmak isteyen bir takım. Çünkü kalabalık kapanan bir ekip değil. Kanatları pırpır. E, orta sahası fizik olarak, size olarak e, çok radikal diri bir adam yok. Yani yeni aldığı Sara ortadaki en uzun, en diri, en kalıplı adamı. O da defansif meziyetleriyle ofansif meziyetlerinin daha böyle hibrit olarak karıştığı bir profil. Yani orta sahaya bunu koyalım, etrafından uçanı kaçanı toplasın. Defansif olarak awareness'ı, farkındalığı çok yüksek. Top kapma meziyeti, bir çata çat mücadelesi çok yüksek bir oyuncu değil. Kendini taşıyan ve önde iş yapmayı arzulayan bir orta saha oyuncusu. Oyunu top oynamak isteyen bir adam. Ben bu arada Sara'yı çok beğendim. Özellikle geleceğim. Ee, Torreira hareketli, pırpır, savaşçı, cengaver bir adam ama size'ı küçük bir adam ve Torreira topa dokunmasın diye tık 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 hemen topu Torreira'nın uzağına taşımaya e, yeltendiler. Bu sefer merkez açık olup da oraya sürekli işte delme koşular falan gelmeye başladıkça bekler bu sefer eyvah deyip içeriye Galatasaray'da girmek zorunda kaldı. E bu sefer Galatasaray savunması dar kalınca e, kanatlardan o boş kalan Jelert içeri geldiğinde öbür tarafa, e, Köhn içeri geldiğinde Galatasaray'ın sol tarafından e, ekstra koşular, sızma koşular falan geldi. Ki hatırlayın mesela Kerem Aktürkoğlu'nun sağ kanada geçtiği pozisyonda Jelert adamı merkeze doğru kovalarken hemen bir tek topu geriye doğru verip sol kanada dönen top var. Kerem'i kayarak uzaklaştırdı. Kerem orada yarım adım geride kalsa kontrol artı karşı karşıyası var. Kerem'in iki üç tane çok önemli defansif e, müdahalesi vardı. Topla belki çok bir şey üretemedi ama Galatasaray genel olarak çok bir şey üretemedi. Bireysel performansıyla geldiğimde genel olarak konuşacağım. Bu yüzden Galatasaray'ın acı bir acı bir gerçekle yüzleşmesi lazım. Galatasaray atletizme önem verilen, fizik mücadeleye önem verilen birlikte şampiyon olmuyor. Koşabilen ve mücadele edebilen güçlü, modern futbola daha uyumlu, daha teknik kapasitesi düşük oyuncuları olan ekipler bile o yüzden Galatasaray'a, tüm Türk takımlarına zorluk çıkartıyor. Galatasaray'ın maalesef taşınması gereken oyuncu sayısını maksimum düzeyde bire tutması lazım. Ya da skoru almak için rakibi kapatmayı becerebiliyorsa ikiye çıkarabilir. Ziyech, Icardi, Mertens, işte efendime söyleyeyim Zaha, ee, işte Oliveira. Ya böyle taşınması gereken Galatasaray'ın artık kotası yok arkadaşlar. Ki Icardi'yi de ben gerçekten bu maçta beğendim. Çok istedi, çok arzuladı. Ee, sert bir markaj da vardı Kamara tarafından kendisine. Bayağı faul falan da yapıldı kendisine. E, defans arkası koşuları, Sara'ya opsiyon göstermelerini falan, sızma koşularını beğendim. Ona rağmen genelse bireysel performanslarda daha detaylı da bunu, bunu konuşacağım. Galatasaray'ın oyunuyla alakalı dediğim gibi şunlara uyanması lazım. Bir, atletizm yükseltmesi farz. Yani bu iki kere iki dört. Galatasaray'ın maalesef taşınacak oyuncu sayısının azalması lazım. Mertens önde basamadığın ekiplere karşı gerçekten zafiyet yaratıyor, yaratan bir adam.
Galatasaray dört dört iki maalesef oynayacak bir kadroya sahip değil. dört dört iki oynayabilmeniz için e, uygun kanat profilleriniz yok. Uygun kanat profilleriniz şöyle yok. dört dört ikide kanatlarınızın sıfıra inme konusunda radikal meziyetli olması lazım. dört dört iki formasyonlarında genelde İngiltere çıkışlı futbolun fabrika ayarı olarak kabul edilen formasyon. dört dört iki bu arada çok da kolay bir formasyondur kağıt üstünde. Çünkü yani blokları dört dört yazarsınız. Önünde iki kişi, koridorları kapatması falan daha kolay. Eşleşmeler daha kolay. Forvetinizin birisi stoperlerin ortasına, forvetlerinizin diğeri altı numara top almaya gelirse ona şeklinde. Ee, önde baskı yapma konusunda radikal sıkıntı yaratmaz. Karşılamada sıkıntı yaratmaz. Forvetlerinizden bir tanesi işte hava topu hakimiyeti biraz az buçuk yüksek bir adamsa e, topu hiçbir oyuna çıkamıyorsanız yüksek top opsiyonunuzu daha geniş tutar vesaire vesaire vesaire. Çünkü rakip iki stoperini sizle beraber iki forvetinizi bir tık daha yakına çekerseniz getiremez. Bu sefer e, bekler merkeze gidecek topları kovalamak zorunda kalır gibi gibi. Bu çok teknik. Benim dört yüzüne dört dört ikinin üstüne düşündüğüm zaman aklıma gelen detaylar. Çok merak eden, formasyon tartışmak isteyen olursa yorumlara yazsın, tartışalım. Ee, ama ne olursa olsun Galatasaray'ın dört dört iki oynamak istiyorsa maalesef daha size'lı orta sahalara ihtiyacı var. Orta sahadaki alanların daha geniş olacağını fark edecek adamlara ihtiyacı var. Forvet'le bu sefer aran uz- uzayacak sonuçta. Ee, bunu da ben çok sağlıklı bir şekilde oynayabileceğini düşünmüyorum bu kadroyla. Böyle böyle zafiyetli bir kadro. En iyi stoperin sakat. Davinson'u çok arıyor Galatasaray. Bunu bir kere söyleyeyim. Bireysel performanslara geçeyim ufaktan. Bu maç Abdülkerim Muslera iki tane fahiş bireysel hatayla iki sıfır mağlup duruma düşmesiyle açıklayacak insanlar olacaktır. Bunu asla böyle açıklayamayız. Bunu asla böyle açıklayamayız çünkü adamlar mesela ilk yarı beş tane pozisyon var, beş de net. Yani bu bireysel hatalardan başka bir şey. Adam istediğini yaptı aslında. Gidebilecekleri zaman aha oluyor muların hepsini geldi. Ee, ve, ve oluyordu. Adam bir tane ayak içi dayadığı Muslera'nın boşa öne çıktığı bir pozisyon var mesela. Ayak için tak diye düzgün dayadı. Kaleyi bulamadı adam. Normalde yedim sayacaksın o golü. Rakip takımın santrforu sağ içten gelen ortaya ayak içi dayadı. Muslera öne çıkmıştı kaldı ya, pozisyonu hatırlayacaksınız. Onu yedim sayacaksın. Bence ikinci yarıda direkten dönen topta Jelert'te bir faul var. E, Jelert topu vurmaya çalışırken o Haçam gelip Jelert'e yani bir rugby müdahalesi gibi gelip çarpıyor. Bir bariz bir faul var bence. E, oyun durduktan sonra topa dokunmalara bir onlara bir Galatasaray'a Abdülkerim'e kolay sarı kartlar çıktı. Bir uyarı yapılabilirdi belki diye düşündüm ama bilmiyorum, belki de kurallar daha e, şeydir, keskindir bu konuda Şampiyonlar Ligi'nde. Ama Galatasaray'ın fizik kapasitesi yüksek olmayan bir ligden geliyor olması, oyunu çok duran bir ligden geliyor olması, fizik kapasite konusunda taşınması gereken personel sayısının yüksek olduğu bir takım olması, rakip takım kötü topçulardan kurulmuş bir takım olsa bile sana karşı atletizm zafiyeti göstermeyen ve çıkış planları olan bir takım olduğu anda, çünkü geri ikilin ağırsa, geri ikilin yeteri kadar agresif değilse ve adamlar geri ikilinin üstüne bir anda üç kişiyle koşabiliyorsa alamadığın her top kalende bitiyor.
Ya bu iş iki kere iki dört. Bireysel performanslarla alakalı şunu söyleyeceğim. Bence facia bir maç oynadı iki kişi. Muslera ile Abdülkerim. Yani ne olursa olsun bu seviyede savunmandaki önemli iki adam ki bir tanesi senin takımının kaç yıllık kaptanı, bu kadar büyük hata yapamaz. Yani aslında bu şans topu biraz ön alan baskısı vardı. Jelert fazla tuttu topu ayağında, vurdu. Ama o topun sekip şak diye Ugrinic'in ayağına düşmesi. Meteor gibi top yükseldi mesela, şak diye ayağına düştü. Ya olabilir, adam orada. Yani o şansı yaratmak için orada olmanız lazım. Adam orada. Bunu da es geçmemek lazım. E top sonra sen oyun kurarken kaptır, oyun kurmaya çalışırken kaptırdığın için Kön'ü çizgiye göndermişsin. Çünkü genişlemek istiyorsun baskı yememek için. E Kön yerini kaybetmiş durumda. Abdülkerim merkeze tek başına, Nelson Jelert'in arkasında. Merkez bomboş. Abdülkerim tek başına. Ne olursa olsun pas geldi. Rakip kontrol konusunda ve topu içeriye doğru çekip Abdülkerim etkisiz hale getirme konusunda iyi bir kontrol yapamayınca Abdülkerim yetişti ve açıyı kapattı. Kayarak da uzak direği de kapattı. E baba yeme bunu mesela, o top ayakla çıkacak bir topsa bile ayak içine normal topu plase yapar gibi dayasa bile çıkaracağı bir topu değişik bir stop yapmaya çalışıp yedi. İnanılmaz hata. O yan topa facia çıkışı var bir tane. Kornerde de yaptı aynısını, Abdülkerim kafayla vurdu. İnanılmaz hata. İnanılmaz hata. Yersin golü. Bu seviyede. Yani Ümraniye deplasman değil. Şampiyonlar Ligi önermesi Galatasaray'ın bu senenin en önemli maçları bunlar. Ne olursa olsun. Çünkü transferin buna bağlı, maaş bütçen buna bağlı. Bir şekilde ee, olmaz. Gelelim Nelson'a. Standart bir Nelson maçıydı. Ne çok beğendim ne de facia kötü hatası vardı diyebilirim ama e, rakip takım yönlendirmeleri topu Nelson'a gönderecek şekilde yaptı. Top Nelson'da kaldı her pozisyonda maalesef Galatasaray yine Davinson'u arıyor. Çünkü e, ya isabetsiz pas ya kötü tercih ya da risk almamak için merkez ya sağ çizgiye yakın bir yerde mesela topla oyun kurması lazım. E, ayağı sıkmaktan korktuğu için Dandun çok fazla topa vuruyor. Biraz büyük takım stoperliği işine e, ayak kalitesi bakımından asla ulaşamamış, ulaşamayacağını da düşündüğüm bir adam. Çünkü e, kafasının bir yerinde sürekli eyvah ben şu an merkezde değilim. Biz büyük bir sıkıntı yaşayabiliriz. Bu topu asla kaybetmemeliyim. O yüzden de risk almamalıyım olan bir adam. E, bazen çok beğendiğim şekilde bunu yapıyor. Risk alınmayacak yerde risk alınması eyvallah ama risk alınması lazım olan Galatasaray'ın oyuna ortak olması için bir şeyler yapması gereken anlarda eksi yazan bir özelliği olduğunu söyleyeyim. Ama bu maç için böyle değil. Yani Nelson böyle bir oyuncu zaten. O yüzden standarda yakın bir Nelson performansı derim. Çok mu beğeniyorsun? Çok Nelson'cu değilim. Ben bir oyuncu senin üstüne doğru geliyorken uzun boylu yapılı bir stoperin bir tık daha cengaver, onunla bazı anlarda risk alıp hamle yapabilmesi gerektiğini düşünüyorum. Özellikle de sarı kartı falan yokken bazı anlarda çok geri kaçmasıyla bütün takımın geri koşmasına sebebiyet verdiği pozisyonlarda Nelson'u özellikle beğenmediğimi söyleyeyim. Davinson bu bakımdan Galatasaray'ın orta sahasının yükünü önemli ölçüde azaltıp, azaltmayı beceren atletizmiyle, oyun kuruculuğuyla Galatasaray'ın o, ya bir de atletizm lazım diyorum ya mesela en atlet adam falan Galatasaray'ın kadrosundaki. Güç ve atletizm bir araya geldiğinde özellikle.
Gelelim oradan Jelert'e. Jelert çabukluğuyla çok fazla açık kapatmaya çalıştı. Çok fazla şey için uğraştı ama inanılmaz ne yaptığını bilen bir takımdan inanılmaz ne yaptığını bilmeyen bir takıma gelmiş bir oyuncu. Atletizm seviyesini böyle patlayıcı uçak gibi bir oyuncu gibi düşürtmeyin ama uçurtma bir sağ bek gerçekten. Ayakları çabuk. Ee, teknik standart seviyede bir tekniği var. Savunmada zafiyet getirmeyen, kendisi için koşan. E Martin Linnes'in gelişir mi acaba denecek hali gibi. Çünkü daha yaşı da çok müsait. Ben Jelert'i açıkçası beğendim. Galatasaray'ın sağ kanatta topu Barış'a verdiği zaman arkasından önüne bindiren bir adam görmeyeli herhalde bir buçuk sene falan olmuştu. Barış kendisi sağ bek oynamadığı zaman bunu yapan kimse yoktu Galatasaray'da. Ee, Kaan Ayhan'ı çok sevdiğim bir oyuncu ama ben orta sahada altı numara alternatifi olarak görüyorum. Yani umarım da Okan Hocalar ve İrfan Hoca da öyle görüyordur. E, Jelert keşke beşinci maçını oynuyor olsaydı Galatasaray formasıyla, bu sakatlık muhabbeti olmasaydı daha da iyi bir maç çıkartabilirdi. Bir standart sağ bek performansı verdi. Çok fazla özellikle Ziyech girdikten sonra da ee, şey olduğunu da düşünüyorum. Ama Jelert'te ee, Barış'la bir şey yapar mıyız diye Ziyech orada kovalanırken Jelert çok tek başına kaldı orada. Sonra da risk almak için bir de e, muhtemelen de e, maç kondisyonu konusundaki en eksik olabilecek isim olarak onu gördüğü için. Ayrıca da Barış'ı sağa koyayım. Daha ofansif bir şey dönmemiz lazım. Maç iki sıfır. Adamlarda bir şey yok. Eyvah, skor toplayabilir miyiz acaba değişiklikleriyle? Jelert'ten sonra vazgeçti Galatasaray. Gelelim ön tarafa. Torreira dediğim gibi çok risk almak zorunda kalıp çok fazla çalım yemiş gibi gözüküyor ama Galatasaray'ın en iyi üç oyuncusundan bir tanesiydi bence bu akşam yine her zamanki gibi. Çok zorlandı, çok mücadele etti. Yani hücumda verdiği katkı, bir tane kafayla asisti var. Bir tane kafayla isabetli şutu var. Kaleciyi yer tutmasa ya da top biraz daha yükseğe gitse olabilir. E, yan toplarda kısa vuruşların hepsini cengaver gibi atlayıp vurdu. Hücumda da bir şeyler yapmaya çalışmasıyla bir tane uzaktan çaprazdan şutu var dakika beş. Oldu sandım hatta, uzak direğe astı sandım. İyi pozisyonlardan bir tanesiydi. Spektakülerlik olarak en azından. Yani yoksa adam orta sahada geriye doğru yuvarlanan topu iyi bir şut attı sadece. Öyle bir amşan pozisyon niteliği yok. Gol olma şansı düşük. Ama Torreira'dan çok sık gördüğümüz bir şey değil. Uzaktan şut atması. Keyifli bir şut attı bence. E, Torreira'yı çok beğendim söyleyebilirim. Ben bir numara yazarım. Torreira bu takımın olmazsa olmazı zaten benim için. E, Gabriel Sara'yı aşırı beğendim. Gabriel Sara Galatasaray top oynamayı becereceği bir düzene bir şekilde geçebilirse neler yapabileceğini gösterdi bence. Attığı diagonaller, defans arkasına attığı toplar, oyunun yönünü değiştirirken attığı topların şiddetinin mükemmelliği. Attığı hiçbir topu zor kontrol etmedi kimse. Ee, önüne gerekiyorsa önüne, vücuduna gerekiyorsa vücuduna, ayağına gerekiyorsa ayağına çok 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 e, geniş alanı Torreira ile beraber oynamak zorunda kaldığı için bazen böyle çatlamaya yaklaştığını gördüm. O da oynadıkça açılacak, o da oynadıkça takım arkadaşlarıyla uyum artacak bir oyuncu. Icardi'ye e, Defans arasına attığı, kaleciyle çarpıştığı pozisyonda attığı top müthişti. Barış'a terse sıktığı toplar müthişti. E, Köln'e yaklaşıp aldığı, merkezde alıp döndüğü, savunmanın önünden değil de savunmanın önündeki yaptığı paslar da oyunu açma konusunda hiçbir şekilde Rahman top oynamamasıyla bence iyi top oynadı. Ama rakip kaleye yaklaştırabildiğiniz zaman çok tehlikeli olabileceğini bence ufak ufak gösteren bir oyuncu. Sara'yı da beğendiğimi söyleyebilirim bu maçta. İkinci maçı olmasına rağmen daha takımla beraber. Ee, Galatasaray'ın ben zaten Gabriel Sara bu takımın e, transfer analizi videosu kanalın en çok izlenen videolarından bir tanesi. Söylediğim şeyleri doğru bir adam izlediğimi hissettirdi bana. Yani ne söylediysem o tarz bir adam olduğunu hissettirdi. Safkan bir on numara değil ama bence Galatasaray mesela Kaan Torreira, Berkan Torreira yapıp Sara'yı onların önünde bir tık daha serbest konumlandırabildiği bir oyun oynayabilir. Galatasaray topu kazanma süresiyle alakalı süre kısaltmak e, ya da daha sert, daha tok bir orta sahaya geçme zorunluluğu hissederse Sara bu işi yapabilir diye düşünüyorum. E, ondan sonra daha öne geleyim. Daha önde Mertens kesinlikle çıkması lazımdı. Kayboldu çünkü. Yani orta sahadaki oyuncuları neredeyse bir doksan falan bir adam. Bacak boyu çok uzun. Ayağından top kaptırmıyor. Atletizm seviyesi çok iyi. Mertens'in alameti farikası top rakipteyken zekasıyla erken pozisyon ya da işte ayak çabukluğuyla tık diye top kapma becerisi. Ya da Galatasaray oyunu ön alana getirebildiği zaman o tek dokunuşları, araya salınacak zehir topları, baskın şutları falan e, atabiliyor olması. Ve Galatasaray ne rakip kaleye gidebiliyor ne top kapabiliyor. Direkt boşa düştü Mertens. Galatasaray yani orta sahada fiziksel olarak zafiyet getiren ekstra bir orta saha oyuncusuymuş gibi oynamak zorunda kaldı. Ki aslında Galatasaray on numaradaki oyuncusu Mertens olduğu zaman bunu bir yalancı ikinci forvet gibi oynatmayı deneyen bir takım. Eksi yazdı, direkt çıkartmasını doğru buldum. Yani yalan söyleyeyim, ikinci yarıya ben de Mertens'e başlamazdım. Ve bu Mertens kötü oynadı, kötü adam, böyle adam diye değil. Yani bu oyunun oyunu değil şu an Galatasaray'ın oynadığı oyun maalesef. Özellikle de rakipler Galatasaray'dan baskı yemek istemeyip de uzun vurma konusunda böyle tutucu davranmıyorsa, yok baba uzun vurmuyorum biz top oynayacağız diyen ekiplerde ise biraz kayboluyor Mertens. Bunda da e, yalan konuşmamakta fayda var diye düşünüyorum. Barış Alper'le Kerem konusunda ellerinden geleni yaptılar. Barış daha formda bir gününde olsaydı ilk yarı bu maçı iki bir Galatasaray öne çevirebilirdi. E, ama kızmıyorum. Özveriyle elinden geleni yapmaya çalıştığı bir maç oynadı. En iyi performanslarından bir tanesi miydi? Hayır. E, ama zafiyet yarattı mı ona da hayır diyeceğim. Standart kanat performansları vardı. Sadece defans olarak Kerem'in ekstralarının oluşu, Ziyech'e çıkardığı çalım yapıp Ziyech'e çıkardığı pas yapması lazım mesela. E, Batshuayi'ye indirdiği göğüs pası müthiş indirdi mesela. Kerem o bakımdan e, Barış'a göre bir adım, bir buçuk adım daha önde performans verdiğini düşünüyorum. Top kayıpları olmadı mı? Oldu ama ne yaptığını bilmeyen bir takımın top ayağında bir anda kalan kanat oyuncusu olmak, özellikle işte çok böyle sakin kafalı, billur gibi tertemiz kadife bileklere sahip bir oyuncu değilseniz zor. O yüzden Kerem'in bir şey yapması da zordu. Ee, bilmiyorum, dediğim gibi ben Kerem Aktürkoğlu'nu beğendim bu maç. O yüzden yalan karnımdan konuşamayacağım yani. Icardi ve Batshuayi'ye gelelim. Dışarıdan gelen oyuncularla alakalı ufak ufak konuşmaya başlayalım. Icardi çok istedi, çok aradı. Orta sahaya yeri geldi, deplase oldu. Yeri geldi Kamara ile birebir eşleşip onun arkasına ve etrafına böyle servis yapmak için deplase olmaya çalıştı.
Yanlış yaptığı, eksik yaptığı şeyler var mıydı? Belki vardı. Bir tane kafayla Ziyech'in kestiği topa vurduğu pozisyon var. Yapması lazım. Ee, daha iyi bir vuruş. Yani en azından yapması lazım. Gol olur olmaz ayrı. Çok kolay pozisyon değil. Arkadan gelen topu yapılan vuruşlar genelde zor olur zaten kafayla. Uzak direğe başının üstü, ön üstüyle şöyle aşıttırma gibi vurmak istedi. Tam tersine top yön değiştirip kale ortasında kaldı. Onun dışında baba bunu da at diyeceğim bir şey üretebildi mi Galatasaray Icardi için? Tartışmalı. Ama aynı zamanda Icardi'nin mesela ön direğe gelmesi, gelebilmesi gereken anlarda gelemediği anlarda birkaç tane oldu. Çok geriye oyun kurmak için geldiğinde tekrar patlayıcı koşuyla gelemediği anlar oldu. Ne olursa olsun Icardi Icardi'dir. Ee, ama Batshuayi'nin bu formunun Galatasaray için müthiş olduğunu düşünüyorum. Çünkü Galatasaray gerçekten artık Icardi'den, Icardi oyundan alınabilir hale gele, gelebilir. Batshuayi ben buradayım hissiyatını vermeye devam ettiği sürece. Uzun zamandır Galatasaray'da eksik olan bir profilin tamamlanması. Galatasaray'a geleli sezon başından beri kaç maç oldu? Hayal edin yani Batshuayi'yi. Galatasaray'a geldiğinden beri işte üç tane resmi maç oynadıysa iki lig maçı işte bir de şey Young Boys ön eleme. üç maçta iki tanesini sonradan oyuna girip maç aldı adam. Ne olursa olsun Galatasaray üç iki şu an mağlup ayrılmış olsaydı bile buradan biraz adamlarda futbol şansı ya da yetenek seviyesi bir çıt daha yüksek olsaydı altı iki falan mağlup ayrılabilirdi Galatasaray buradan. Bunu konuşmadan geçmenin hiçbir manası yok. Galatasaray da daha verimli bitirseydi, Young Boys da daha verimli bitirseydi yani yedi dört falan biterdi bu maç. Ben size söyleyeyim. Galatasaray'ın da pozisyonu yok mu? Var elbette ama Galatasaray'ın bu paralara kurduğu bu kadrodan bu kadar fazla atletizm, bu kadar fazla e, oyunsuzluk üretebiliyor olması çok fazla konuşmaya, tartışmaya elverişli bir konu. Bu pilav daha çok su kaldırır. Çok uzun konuşuruz, saatlerce konuşuruz. Bu tarz sohbetleri keşke canlı yayında biraz böyle belli bir kitle bizimle beraberken yapabileceğimiz günlerin gelmesini iple çekiyorum. Çünkü tek başına bunu yapmak biraz motivasyon kırıcı bir şey. Karşılıklı etkileşim işi, sohbet işi bu. E, bu iş. E, o günlerin gelmesini iple çektiğimi belirtiyorum. İstanbul'da Galatasaray'ın bu takımı iki sıfır, daha doğrusu iki farklı yenebileceğine inanıyor musun derseniz. Orada biraz da turu konuşalım. Galatasaray bu takımı iki farklı yenebilir. Galatasaray bu maçı uzatmaya götürebilir. Galatasaray Young Boys'u eleyebilir gerçekten. Ama Galatasaray mesela şimdi İstanbul'a bu adamlar gelecek, kapatabilecek misin geriye bu kadar sıkıntılı koşan ee, bir ekipken, adamlar da bu kadar fazla öne gelebiliyorken? Savunmaları bence facia kötüydü. Yani gerçekten Galatasaray oyun sürekliliğini alıp topu ayaklarına alıp gidebiliyor olsa çok pozisyona girip çok şey üretebilir bu takıma. Ama çok kötü top oynuyor Galatasaray. iki kere iki dört. Burada Okan Hoca'nın payesi var. Hatta yani, yani yönetime falan çok kızdım ben. Geçen seneden beri işte bu sene de kızdım. Ee, transfer konusunda. Yani Sacha Boey gidecek, hala Galatasaray sağ beki hazır değil. Galatasaray Şampiyonlar Ligi'ne gittiği ve Galatasaray ilk, ilk iki maçını oynadığı andan beri Sacha Boey'un satıldığı belli bir şeydi. Videolarda da çok konuştum. Yani tutamazsın artık bu adamı diye. O günden beri Galatasaray yani yeni sağ bekini maalesef ilk maçına çıkartabiliyor on bir olarak. E Galatasaray'ın orta sahası iki senedir lazım. Sara on bir olarak yine ilk maçına çıkabiliyor.
Yani bir değil de iki işte Konya maçıyla. Ee, Galatasaray'ın kanat oyuncularında üretkenlik konusunda sıkıntı var. Ziyech, Zaha gibi adamlara yıllık on milyon euro, toplam on milyon on bir milyon euro para veriyor. Bir tanesi gide, bir türlü gönderilemediği için duruyor. Oyuna bile girmiyor. Diğeri hiçbir şekilde fizik kapasitesinin yükselme şansı yokmuşçasına bir şey oynuyor. Ve o kadar fazla yük getiriyorsan topu ayağına her aldığında bir şey üretiyor olman lazım. O da yok. Asla Ziyech'çi değilim. Bana senede üç tane Eyüpspor'a gol atacak, işte Konyaspor'a gol atacak diye asla Ziyech'çi değilim. Çıkabiliyorsan anında çık. Anında çık. Atlet adam alman lazım. Atlet. Devamlılığı olan, takım oyununa katkı sunacak, Torreira'ya orta sahaya katkı sunacak, savunmada kendine zafiyet getirmeyecek, kendi yerine koşacak adamlarla oynaması lazım Galatasaray'ın. Gabriel Sara iyi transfer. İnşallah uyum sağlar. yirmi milyonluk adam olur. yirmi milyon euro Galatasaray'a para verecek. Taksit taksit de olsa. Şu an Galatasaray'da iki milyon iki buçuk milyon euro para verdi. Şu an iki buçuk milyon euroluk sezon oynasın. Sonra dört milyon euroluk sezon oynasın. Böyle böyle beklentilerimizin olmasını daha uygun görürüm. Ee, Brezilya'dan, İngiltere'den daha yeni gelmiş bir adamın bazı şeylere uyum sağlaması, özellikle bu kadar kaotik top oynayan takımda zaman alacaktır. Ama ne olursa olsun topu ayağına aldığı anlarda ben topçuyum diyor çocuk bence. Benim gördüğüm bu. Ee, dediğim gibi tur şansını bir farkla mağlup olsa bile Galatasaray ben elli elli görüyorum. elli bir kırk dokuz bile demem. Çünkü Young Boys gerçekten Galatasaray ceza kesebilecek bir takım. Bunu gördük yani bugün. Bakalım, izleyeceğiz ve göreceğiz. Bu videonun başlığını ne atacağımı ben de şu an bilmiyorum. Kapağı normalde bazen yapıp öyle kayda başlıyorum. Belli bir şablonda konuşacağım için. Biraz daha duygusal e, ve olduğu gibi konuştuğum bir maç sonu videosuyla karşınızdayım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. E, ikinci turda Galatasaray'a İnşallah Şampiyonlar Ligi'nde izleyeceğimiz Galatasaray'a şans diliyorum şimdiden. Yorumlarda buluşmak üzere. Hoşça kalın.